Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün pazı turşusu vardı. Pazı. Onun tavasını yapacağım arkadaşlarım mısır unuyla. Evet, mısır ununu koyayım. Turşuydu böyle, yıkadım güzelce. Turşum oldu. Yani yazdan koymuştum ya, işte kıştan kalmıştı. Şimdi mısır unumu koyacağım. Evet, şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar mısır unumu. Bunu biz tavada yaparız. Börek yaparız. Yani turşunun böreği oluyor. Yani bir neviye börek sayılır. Buna turşu tavası diyorlar, bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar, bunu böyle yoğuracağım. Canlarım nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Evet arkadaşlarım, böyle. Böyle yoğurdum mısır unuyla. Evet. Evet arkadaşlar, tavamı da koydum. Tavama yağ koydum. Şimdi bu turşumu içine boşaltacağım. Şöyle, şöyle sereyim içine, dizeyim. Hepsini bir kararlaştırayım. Evet. Kapağını da kapatayım arkadaşlar. Bu bitsin.